Evet sevgili öğrenciler, şimdi iletki yani açı ölçer, şöyle iki model getirdim sizlere. Bir de böyle klasik iletkimiz gördüğünüz gibi. Bir diğeri de daha basit şu şekilde bakın. Hatta beyaz sayfada gösterelim. Bu daha basit bir iletki. Minik e, kalem kutu boyutu. Bu da klasik her yerde gördüğümüz iletki. Diğer adı açı ölçer. Unutmayalım. Ee, öncelikle üzerinde bakın yüz seksen derece bütün açılar sağdan da soldan da yazılmış bir biçimde. Bundan da bakıyoruz aynı şekilde arkadaşlar. Ee, açı ölçer e, kalıp derslerinde işte yirmi beş derecelik bir açı yapın veya otuz, otuz derecelik bir açı yapın dediğimizde kullandığımız cetvellerden biri. Burada basitçe bir ilk gösterim yapalım. Hatta size göre çevirelim. Bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, doksan derecede burada dikkat ederseniz şu şekilde bakın doksan derece, şöyle yirmi beş derecelik bir açı noktası belirledim. Bir de elli derecelik belirledim şu anda. Çektiğimde önce ne yapıyorum? doksan derecelik açımı noktasıyla birleştiriyorum. Size doğru çizerken yine yamuk çizdim. Kamerama, kamera ters duruyor. Evet, bakın burası doksan derece gördüğünüz gibi. Ama burada bakın şimdi şurayı çizdim. Dikkat edersiniz. Kaç derece çizdim ben de hatırlamıyorum. Şu an tekrar ölçelim. Ölçüyorum. doksan derece, elli dereceymiş. Bakın burası elli derece. Burası da yirmi beş derece. Evet. Açı ölçerde bu şekilde çizimler yapabiliyoruz. Arka sayfamı çeviriyorum. Boşlukta iletkimle birlikte aynı şeyi burada tekrar edebiliyorum. Orta noktası koydum. Bakın orta noktası. Bu iletkiyi kullanma biçimini size göstereyim. doksan dereceye bir nokta koydum. Şuradan yardımcı hatlarımı belirliyorum. Mesela otuz derece çizeceğim. Örnek veriyorum. Bir de altmış dereceye nokta koyalım. Hem içeriden hem dışarıdan. Önce doksan dereceyi, hatta doksan derece hiç çizmeyelim. doksanı biliyorsunuz zaten. Bakın Bunu da uzatalım. altmış dereceydi burası. Bir tane daha noktalamıştım. Kaç dereceydi hatırlarsanız? Evet, otuz dereceydi. Bu da otuz. Yani zaten yarısı olmuş oluyor. otuz altmış. Ne işe yaradığını sizler de gördünüz. Ne yapıyoruz? Açı ölçer olarak geçiriliyor. Şöyle de yine bakalım. Evet. İletkiyi de kullanma şeklimizi sizlere göstermiş olduk. Evet, iyi dersler. İkinci sayfada devam etmek üzere.